İşimiz sadece kebap yapmak. İşimiz, aşkımız, her şeyimiz bizim kebap. Kebabı güzel yapmak için güzel kasaba sahip olmak lazım. Selamun Aleyküm. İsmim Fatih Pehlivan. Taş Mekan Et Lokantası Kahvaltı Evi'nin kurucusu ve emanetçisiyim. İşimiz sadece kebap yapmak. İşimiz, aşkımız, her şeyimiz bizim kebap. Kebabı güzel yapmak için güzel kasaba sahip olmak lazım. İyi tedarikçiler bulmak lazım. Başlarda bu sıkıntıyı çok yaşadık. İstediğimiz etler tedarik edilemiyordu. Fakat 2006'nın sonlarında, 2007'lerde Büyük Simitçi kasabı Erdal Büyüksimitçi ile tanıştık. Yaklaşık o günden bu güne kadar hiçbir şekilde kasabımızı değiştirmedik. Değiştirmeyi de düşünmüyoruz. Erdal Bey her zaman standartlara dikkat eden, bizim istediğimiz ölçülerde tedarik yapabilen, doğru, dürüst, kaliteli iş üreten bir işletme sahibi üstadımız. Kebap demek iyi et demek, doğru et demek. Eğer doğru eti, kaliteli eti temin edemezseniz bu sektörde yol almanız mümkün değil. Bu işi Kayseri'de yapacak arkadaşların, genç arkadaşların en birinci uğrak yerinin Büyük Simitçi kasabı Erdal Bey olması gerektiğini tavsiye ederim. Gençlere başarılar dilerim.